Evet Mustafa Bey, torba yasa 11 Eylül tarihinde yayınlanarak, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Bu arada da <clears throat> ilgili kurumlar, hem Sosyal Güvenlik Kurumu hem de Maliye Bakanlığı yasanın uygulaması ile ilgili genel tebliğ ve genelgeleri yayınlamaya başladılar. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet İbrahim Bey, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi neredeyse yıllardır konuştuğumuz, 2 yıla yakın bir süredir konuştuğumuz torba yasa kanunlaştı ve artık zaman başlamış oluyor önümüzdeki haftadan itibaren.
Evet. Evet.
Torba yasanın yürürlüğe girdiği, resmi gazetede yayınlandığı tarihin takibinden itibaren başlar diye bir madde var.
Hı hı. Evet.
Bu da yani 11 Eylül'de yayınlandığından dolayı 1 Ekim'den itibaren torba yasa yürürlüğe girmiştir ve her türlü işlemler yapılabilir 1 Ekim'den itibaren.
Hı hı. Evet.
Peki genelgeler, uzun süredir beklenen genelgeler de Cuma günü yayınlanmaya başlamıştır.
Evet.
Bu genelgelerde prosedürün nasıl olacağını, işlemlerin nasıl yürüyeceğini örnekler ve detaylarla anlatılmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada anlayacağımız şekilde özellikle bu süreleri kaçırmamak gerekli.
Evet.
Bizim için en önemli olan bu.
Evet.
Peki bu süreler nedir? En başta mesela genel sağlık sigortası ile ilgili torba yasanın ana hazırlanış maddesi de budur.
Hı hı. Evet.
Bu mantıktan çıkmıştır.
Evet. Hı hı.
Genel sağlık sigortası borçlusuna 6 ay süre verildi.
Evet.
Yani kişi hiç gitmemişse kaymakamlıktaki vakfa genel sağlık sigortası borcu için bununla ilgili hiç vakfa gitmemişse 6 ay içerisinde, yani Mart 2015 sonuna kadar vakfa gidip gelir tespiti yaptırması lazım.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu gelir tespiti neticesinde kişiye asgari ücretin yarısından az bir gelir tespit edilirse adına tahakkuk etmiş olan bütün borçlar tamamen silinecektir.
Hı hı. Evet.
Ama kişi gelir tespiti sonucu kaymakamlıktan asgari ücretin yarısından ve bir asgari ücret kadar borç çıkmışsa kendisine 36 liradan başlamak üzere şu anda 46 lira olan, yani 2012 tarihinden bugüne kadar ilgili dönemlere borç tahakkuk edecektir.
Hı hı. Evet. Evet. Yani o dönemlerin borçları tahakkuk edecek değil mi? Yani 36 liradan evet başlayacak, 46 liraya kadar gidecek.
Evet, bugünkü baz alınmayacak. Gidecek. Bunun dışında eğer kişi bir asgari ücret ve iki asgari ücret üstündeyse 106 liradan başlayıp şu anda 127 liraya kadar olan rakamı ödeyecek.
Evet. Hı hı.
Kişi iki asgari ücretten daha fazlaysa geliri bu sefer 212 liradan 257 liraya kadar çıkacak bir rakam var.
Geliri. Hı hı. Bu ailenin gelirinin kaç kişiye oturuyorsa onlara bölünmesi suretiyle yani, yoksa bir toplam gelirin olması değil yani.
Tabii bölümden çıkan sonuç. Evet. Kesinlikle kişi başı düşen gelire entegre eden.
Evet.
Bu peki kaymakamlıklarda test yapıldı. En minimum yani 36 lira gibi bir rakam çıktı, ilk rakamı diyelim.
Hı hı.
Burada da kişi peşin öderse bunun tamamı faizi silinecek.
Evet.
Yalnız burada şuna çok dikkat edelim. Sadece genel sağlık sigortası borçlarında faiz alınmayacak.
Evet.
Onun dışındaki tüm borçlardan, tüm vergi yapılandı, vergi de dahil olmak üzere SSK primleri, Bağkur primleri gibi hepsinden gecikme faizi yıllık yurt içi üretim fiyat endeksi baz alınarak yapılacak.
Evet. Fiyat endeksi.
Yani bu da ne demektir? Yaklaşık olarak yıla göre değişir. Şu anda vergiye göre vergide biraz daha avantaj gözüküyor ama SGK borçlarında bildiğiniz gibi aylık %2 artı DİPS dediğimiz devlet ihale planının çıkarmış olduğu tahvillere göre, borçlanma tahviline göre bu belli oluyor.
Borçlanma.
Bu otomatik olarak yaklaşık olarak 1.25'lere düşecek. Yani şu anda 2,5 civarlarında olan
Evet. Evet.
1.25'e yarı yarıya bir fayda olacak. SGK borçlarında avantaj var ama vergi borçlarında çok büyük bir avantaj yok.
Evet.
Bir de şunu özellikle belirtelim. Borç ne kadar eski ise avantaj o kadar büyür.
Evet.
Borç ne kadar yeni ise avantaj o kadar küçük düşer.
Hı hı.
Buradaki ekstra avantaj nedir? 18 taksite kadar 2 ayda bir ödemek şartıyla 36 aya uzamış oluyor.
Evet.
Bunun yapılandırmasında bir kolaylık olur İbrahim Bey.
Evet.
Peki genel sağlık sigortasını 31 Mart'a kadar müracaat edip kaymakamlığa gelir testini yaptıracak.
Evet. Ama biz 31 Mart'a kadar beklemelerini tavsiye etmiyoruz değil mi yani?
Yaptırdıktan sonra da evet, kesinlikle son dakikalarda yığılmalarda
Yani bizim milletimizin bir şeyi son gün ilgili kurumların önünde yığılıp orada kuyruk oluşturmaktır.
evet,
Bugünden başlayarak insanlarımız borçlarını durumundalar yani bir an önce.
onlar için büyük avantaj olacak ve bu çıkan borçları eğer adına borç çıkarsa da 30 Nisan 2014 tarihine kadar peşin ödemek şartı ile ödemek zorundalar veya taksitlendirmeyi de kabul edebilirler.
Evet. Evet. Yani şimdi müracaat ettim diye hemen ödemesi de gerekmiyor değil mi? O tarihe kadar bir opsiyonu var yani.
Yok, 30 Nisan'a kadar ödemek zorunda. Kesinlikle son ödeme tarihleri 30 Nisan'dır.
Evet. Hı hı.
SSK ve Bağkur prim borçlarında ise müracaat tarihi yine 1 Ekim'de başlıyor, 31 Aralık'ta bitiyor.
Evet.
31 Aralık'ta bitiyor ama ilk ödemeleri ne zaman? İlk ödemeleri Ocak ayı sonuna sarkıyor.
Evet.
Yani Ocak ayı sonuna kadar bu paraları ödeyebilirler.
Evet.
Vergi borçlarına bunlarda ise bir ay, özellikle buna dikkat edelim, 1 Ekim'de başlayıp 31 Kasım'da bitiyor.
Evet.
30 Kasım'da bitiyor ve bu bittikten sonra da ödeme tarihi 31 Aralık'ta bitiyor. İlk taksidi veya peşin ödemesi.
Evet. Anladım.
Burada iki taksit ihlal edilirse, üst üste iki taksit geciktirilirse ve gelen primlerde ödenmezse taksit ihlali yapılmış olur ve iptal olur. İbrahim Bey.
Evet.
Burada bir de oda aidatlarında var.
Evet.
Oda aidatlarına müracaat da mali müşavirler için 31 Ekim 2014 tarihine kadar. Yani önümüzdeki ayın sonuna kadardır. Ama onu, evet, odaya borcu olan mali müşavir, evet arkadaşların 30 Ekim'e kadardır, 31 Ekim'e kadardır.
Odaya borcu olan mali müşavirler ve muhasebeciler. Hı hı.
Bunların da ödemesi bir ay sonradır. Diğer odalara, esnaf odaları, sanayi odaları, ticaret odalarına olan yapılandırmalarda ise 30 Kasım 2014'e kadardır müracaat tarihi ve burada yapılandıracakları süreye göre takip eden ayın başından itibaren de ilk taksitlerini ödeyebilirler.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Şimdi bu torba yasanın görüşüldüğü günlerde tabii Türkiye'de önemli bir maden faciası oldu. Soma maden faciasında 301 canımızı kaybettik. Hükümet de alelacele bu torba yasaya bu madencilerle ilgili bunların mağduriyetini önlemek için bir takım hükümler koydu. Bu faciada vefat eden işçilerimizin yakınlarına ne tür haklar getirildi? Bu haklar nasıl kullanılacak Mustafa Bey?
Şimdi İbrahim Bey, özellikle torba yasanın hızlanmasında da büyük bir etken olmuştu. Yoksa torba yasanın çıkması, habire torbaya yeni maddeler eklenerek
Evet. Evet.
geniş bir çuval haline gelse de yani Soma madenindeki gecikmiş 6 aylık bir sonuçta torba yasanın hızlanmasına bir etken oldu.
Evet. Doğrudur.
Peki torba yasada Soma madeniyle ne var? Öncelikle şunu belirtelim. Soma madeninde vefat eden kişilerin ailesinden bir kişiyi devlet kamu kuruluşlarına KPSS sınavsız direkt atayabilecek.
Evet.
Bu bir. Madencilere ait, vefat eden madencilere ait tüm SGK kayıt, daha önce iş yeri açmış, işçisinin vergisini ödeyememiş veya Bağkur açmış, kendi Bağkur primini ödeyememişse bunların tüm Bağkur prim borçlarını şartsız koşulsuz silecek.
Evet.
Ayrıca Soma kazasında ölen işçilerin ölüm aylığı bağlanması için bildiğiniz gibi 5 yıl ve 9900 gün şartı vardı.
Hı hı.
Bu şartlar aranmaksızın bir gün dahi olsa o gün bile işe başlasa geri kalan primi mali ödemek şartıyla bunların geriye kalanlarını eş, çocuk veya annelerine şartsız koşulsuz direkt ölüm geliri bağlayacaktır ve ölüm aylığı bağlanacaktır.
Evet. Evet.
Bir de burada Soma madeninde anne ve babalarının maaş bağlamasında bir sıkıntı yaşanıyordu. Bunlara kalan hisse payı falan diye bunlar da göz ardı edildi.
Hı hı.
Direkt anne ve babalarına da şart koşul aranmadan maaş bağlanacaktır.
Evet.
Bir de burada Soma madeninden dolayı iş kanununda bazı değişiklikler olmuştur.
Evet.
Çalışma saatleri değişmiştir.
Evet, madencilerin çalışma saati değişti, evet.
36 saat ve artık bir madenci en az 2 iş asgari ücretten aşağı kesinlikle gözükemeyecek.
Evet.
Yani burada özellikle maden işletmeciliği yapanlara belirtelim. Buna çok dikkat etsinler. 2 asgari ücretten.
Ona dikkat etmişler. İlk etapta 4000'e yakın madenci işsiz kaldı.
Evet.
Biz bu ücretleri ödeyemeyiz demiş işverenler. Yani biz şey mi yapıyoruz? Kaş yaparken, göz yaparken kaş mı çıkarıyoruz? Kaş yaparken göz mü çıkarıyoruz?
Şimdi evet İbrahim Bey, torba yasanın maalesef böyle bir özelliği var.
Bir de öyle bir şey var tabii yani. Evet.
Kanun maddesi olarak çıksaydı, SGK veya iş kanun maddeleri olarak bir çıksaydı tartışılırdı.
Evet.
Gerçekten işverene artı mı, eksi mi veya işçinin kazanımı, işçiye kazandırırken işverene zararları, bu zarar boyutları dikkate alınarak bir şey çıkabilirdi.
Evet.
Ama maalesef çok maddeli kanun dediğimiz gerçek ismi ama bizce halk arasında torba yasa dediğimiz torbaya 66 tane kanun maddesi konuldu.
Evet. Evet.
66 kanunu etkiliyor.
Evet.
Bazılarında bir madde, bazılarında 5 madde, bazılarında 3 madde. Toplamda 148 madde yapıyor bu.
Evet.
Ve yani bundan dolayı sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bazı detaylar gözden kaçmış olup zarar da verebilir.
Evet.
Çalışma saatlerini belirtmiştik.
Hı hı.
Bir de 1 Ekim 2008'den itibaren bunlarda yaş şartı aranmıyordu yeraltı madenlerinde çalışanlara. Artık 1 Ekim 2008 tarihinden sonra yaş şartı gelmişti. 55 yaş, bu yaş kalktı, 50 yaşa düşürüldü.
Hı hı.
Yani 55 yaş kalktı, 50 yaşa düşürüldü ve fiili hizmet zammı verildi. Bu fiili hizmet zammı sonucu da yaklaşık olarak işçilerimiz 45 yaşına kadar emekli olabilecek.
Hı hı. Evet.
45 yaşında. Burada Bir de işçilerimizin fiili hizmet zamlarında sadece yeraltı madeninde geçirdikleri süre dikkate alınıyordu.
Evet.
Bu da yanlıştı. Bu da kalktı. Çünkü yani kişi hangi saatlerde yer altında, yani tamamen işverene kalmış. İşveren bunu 10 saat yer altında gösterirse ayda ona ilave fiili hizmet alacaktı.
Evet.
Şimdi bu kalktı tamamen. İşçinin yıl ücretli izinde dahi olsa, işçi eğitimde de bile olsa, işçi normal üstte yer üstünde de çalıştığı dönemlerde de olsa kesinlikle fiili hizmet zammı devam edecek ve bundan faydalanacak.
Yani çalıştığı gün üzerinden fiili hizmet zammını almış olacak daha doğrusu. Evet.
Kesinlikle eskisi gibi sadece saat başı değil, güne dönmüş olundu.
Evet. Teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Bu yasanın çok önemli konularından biri de taşeron çalışan işçilerle ilgiliydi Mustafa Bey.
Evet.
Taşeron çalışan işçilerin kadroya geçeceği falan gibi söylentiler de oldu tabii görüşmeler sırasında ama bu kanunda taşeron işçilerle ilgili ne tür haklar getirildi? Neler eksik kaldı belki de?
İbrahim Bey, burada çok güzel bir konuya değindiniz. Taşeron işçilerimiz dört gözle bu kanunu bekliyordu.
Evet.
Büyük bir heyecan ve ümitle. Evet, kanunda birkaç madde düzeltildi ama beklenen bu değildi.
Hı hı.
Peki nelerdi?
Evet.
Kanunda düzeltilen maddeleri söyleyelim. Artık taşeron ücretli işçilerin 3 yılda bir sözleşmeleri yapılacak. Bildiğiniz gibi 360 gün değil de 359 gün, 358 gün gibi yapılarak bunların kıdem tazminatı, yıllık izin hakları ellerinden alınıyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun önüne geçildi İbrahim Bey.
Hı hı.
Bir de işveren parayı vermediği zaman, ödemediği zaman bu sefer alt işveren, asıl işverenin bunu her ay kontrol etmesi geldi ve hak edişten kesilmesi.
Hı hı. Evet.
Ancak şöyle bir tuhaf durum oluştu. Bunu siz yüklediniz işverene, asıl işverene ama asıl işveren bunu ihmal etti. Bunun cezası yok ki. Niye riske girsin ki asıl işveren, alt işverenin yapmadığını? Yani biliyorsunuz bizde de cezai bir durum olmadığı zaman ileride bu da suistimal edilebilecek bir durum yani.
Evet.
Bunu da bir ceza maddesiyle düzenleselerdi daha olumlu olurdu diye düşünüyoruz. Kadro konusunda da asıl işi yapan işçilerimize, evet bunlar mahkeme, özellikle karayollarında verilen mahkemelerde tüm mahkemeleri kazandılar.
Evet.
Bizim de bildiğimiz gibi bazı büyükşehir belediyeleri de dahil olmak üzere belediyede işçiyi normal işçi statüsünde alıp bir bakmışık üstüne zabıta kıyafetini veya itfaiyeci kıyafetini giydirmiş, asıl işi yaptırmaya çalışıyorlar buna.
Evet.
Bunun neticesinde de bazı işçilerimiz daha önceki yıllarda mahkemeye verdi ve bu tür haklarını aldı.
Burada bu tür mahkemeyi kazananlara yönelik torba yasasında yeni bir torba yasası hazırlanacağını ve bunlara bir kadro verileceğini duyumlarımızı aldık bizler de.
Evet. Evet.
Burada taşeron işçileriyle ilgili beklenenin çok altında kaldı.
Evet.
Özellikle maaş düzenlemeleriyle ilgili taşeronların belli maaşlarında da bir iyileştirme olacaktı diye beklenildi.
Hı hı. Hı hı.
Belli bir rakamın altına düşmeyeceğini ama maalesef bakıyoruz maaş düzenlemesiyle ilgili bir yasa çıkmadı.
Hı hı.
Bu taşeron işçileriyle ilgili.
Evet. Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. <clears throat> Bir izleyicimizin sorusu var, onu cevaplandıralım.
Evet.
Selamünaleyküm. Telefon mu var? Bir telefon varmış, o telefonumuzu bir alalım. Alo.
Efendim.
Evet, Adnan Kondak, İşder Başkanı. Adnan Bey, programımıza bağlandınız. İşder ne yapar, onu bir öğrenebilir miyiz?
Efendim, önce kendimi tanıtayım. Ben Adnan Kondak, 15 senedir İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSKİ taşeronlarında taşeron işçi olarak çalışmaktayım.
Evet. Yani biz az önce o konuyu Mustafa Bey'le konuşuyorduk. Siz onun üzerine bağlandınız o zaman.
Evet.
Evet, buyurun Adnan Bey.
Şimdi şu an dışarıda televizyon izlemediğim bir yerdeyim. Programımızın konusuna bilmiyorum ama bizim için son torba yasa.
Öyle mi? Evet. Biz de onu konuştuk Mustafa Bey'le. Torba yasada dedik. Taşeron işçiler beklediklerine kavuştular mı dedik. Siz madem bu konuyla ilgili olarak hem kendiniz de taşeron işçisiniz, hem de bu konuyla ilgili bir dernek kurdunuz ve onun başkanlığını yapıyorsunuz. Sizce bu torba yasada getirilen düzenlemeler sizin isteklerinizi karşıladı mı? Neler bekliyordunuz? Neler oldu?
Efendim, torba yasa konusunda beklentiler bizim bir beklentimiz yoktu.
Evet.
Fakat işçiler arasında yayılmış çok büyük bir beklenti vardı. Yani Çalışma Bakanı'nın çıkıp bize işte kölelikten de beter bir durum var, buna bir çözüm bulacağız açıklamaları işçileri bu konuda umutlandırmıştı.
Evet, neydi o? Hı hı. Evet.
Son Soma faciası olup da hükümetin bir takım vaatlerde bulunmak, ortalığı teskin etmek zorunda kalıp da bir takım açıklamalar yapınca bu doğrultuda bir torba yasa çıkarmaktan kaçınamadı.
Evet. Evet.
Burada madenciler üzerinden gidilirken bir düzenleme yapıyoruz diye ki önce madenlere şöyle bir baktığımızda bugün torba yasa sonrasında Benim gördüğüm kadarıyla 3-5 merkezde benim bildiğim kadarıyla 6.000 civarında işçi işten çıkarıldı.
Yani sebebi neydi onun?
Şimdi işveren burada şantaj yapıyor.
Evet.
İşveren diyor ki yani sen diyor maliyetleri bu kadar yükseltirsen diyor ben bu işletmeyi götüremem.
Evet.
Ha, devlet olarak diyor ya beni sübvanse edeceksin ya diyor benim diyor sürdürdüğüm bu kölelik sistemine karışmayacaksın diyor.
Evet.
Şimdi bunlar daha işveren bundan vazgeçecek mi? Hayır, işveren bundan vazgeçmeyecek.
Evet.
İşverenin burada yapacağı tek şey bu sefer daha az insanla aynı üretimi yapmaya zorlayacaktır ki biz bunu birebir yıllardır yaşıyoruz. Zaten taşeronluğun en büyük esprisi kuralsız çalışma, az adamla çok iş yapma.
Evet.
Şimdi siz böyle bir madenler, böyle bir uygulamanın önünü madenlerde açtığınızda bu yeni Soma facialarına, daha kuralsız çalışmalara bizzat önünü açmaktır.
Evet.
Ha bunu bir takım işte iş sağlığı ve iş güvenliği yasası çıkardık. Efendim maaşını taşeron şirketlerden alan denetçilerle biz burada adalet sağlayacağız demesi hükümetin bu tamamen yanıltıcıdır yani. Bu işin mantığına aykırıdır.
Evet.
Taşeronda en büyük konu ve çok bu madencilere özel gibi görünse de burada çok taşeron işçilerinin tamamını ilgilendiren bu konu kıdem tazminatı konusu.
Evet.
Şimdi kıdem tazminatında şöyle bir başlıkla giriyor.
Evet.
Yani kamu taşeronlarında çalışanların kıdem tazminatları kamunun güvencesi altında olacak.
Evet.
Efendim kanunun burada 4851 sayılı kanun, çalışma yasasının 112. sayılı maddesinde yapılan değişikliklerin ayrıntısına girdiğinde biz bugün avukatlardan dahi net bir cevap alamıyoruz. Yani bu bize ne getirir ne götürür.
Evet. Nedir o 112. madde?
Bu işçilerin kıdem tazminatlarıyla ilgili burada birçok kamu ihale yasaları ve birçok yasalara atıflar yapılarak bir değişiklik yapıldı ki yani bunun çalışma hayatına, günlük hayatımıza ne şekilde yansıyacağı hakkında bizim görüştüğümüz avukatlar bunun sonunda şöyle bir karar çıkar, buradaki itirafta mahkemeden şu çıkar diyemiyorlar bize.
Evet. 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 Hı. Evet.
Ben bunun bizzat canlı örneğini yaşıyorum. Burada bir dakikada size özetleyeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSKİ taşeronlarında 6 ay önce ihale bitti.
Evet.
Evet.
Peki şimdi İSKİ'de şimdiye kadarki uygulamalarda işi biten şirketler kıdem tazminatlarını ödeyip çekiliyorlardı.
Evet.
Peki şimdi bu 6 ay önce biten ihaleler ne olacak? Hükümet bir açıklama yapmıyor.
Evet.
Sendikalar da bir açıklama yapmıyor, işçi sendikaları. Çünkü burada bir danışıklı dövüş söz konusu.
Evet.
İstanbul'un 39 ilçesinde biz dernek olarak, işçiler olarak yaptığımız hukuki ve fiili mücadele sonrasında Beyoğlu Şube Müdürlüğü'nde çalışan 35 işçiden 34'ünün kıdem tazminatını şirkete ödettik.
Evet.
Ama İstanbul'un 37 ilçesinden bir tane daha kıdem tazminatı alan ilçe yok.
Evet.
Buradaki şirketin gecikmelerine karşılık ben dedim ki sen burada bir hukuksuzluk yapıyorsun. Şu anki kanunun öngörüsü bu değildir. Ben kıdem tazminatımı kanunun öngördüğü şekilde ödemeni istiyorum diye mahkemeye gidiyorum.
Evet.
Evet. Mahkemeler.
Taşeron şirketin kusurundan dolayı mahkemeye çıktığınızda savunma makamında asıl işvereni işçi buluyorsunuz.
Evet.
Bu hükümetin kıdem tazminatını bir önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde kaldırmaya hazırlık yaptığı, bilerek ve kasten oluşturduğu bir kargaşadır.
Evet.
26-27 Eylül 2013'te 10. Çalışma Meclisi'nde işveren temsilcileri bu şekliyle kıdem tazminatını işveren kaldıramaz, kıdem tazminatı kaldırılmalı demiştir.
Evet.
Ve hükümet bugün bu talebi karşılıyor ve sermayenin ve taşeron şirketlerin koruyuculuğunu ve savunuculuğunu yapıyor.
Evet. Şimdi
Ve böyle bir kanunla asla bir adalet sağlanmaz.
Dur ben bir şey söyleyeyim. Adnan Bey.
Biz hükümetin...
Adnan Bey, Mustafa Bey'in bir sorusu var. Önce ben bir soru sorayım.
Buyurun.
Bu taşeron işçiler tabii daha ziyade belki %80'i kamu işyerlerinde çalışan işçiler. Bunlar sendikalı mı? Siz bir dernek olarak bu mücadeleyi tek başınıza yapabiliyor musunuz? Sendika bu konuda sizin yolunuzu açıyor mu? Var mı böyle bir şey?
Efendim bugünkü bir defa işçi arkadaşlar şuna yanılmasınlar.
Türkiye'de gerçek bir sendikal mücadele olsaydı ben bir taşeron işçi olarak bir derneğin yükünü ve sıkıntısını çekme riskine asla girmezdim.
Evet.
Gider mücadelemi sendikada verirdim.
Hı hı.
Sendikasız bir işçi mücadelesi olmaz.
Evet.
Fakat bugünkü işçi arkadaşlar şunu bilsinler ve işçi mücadelesinde olan sendikacıları sendika şubelerini tenzih ediyorum.
Evet.
Türkiye'deki bugünkü sendikal sistem tamamen işvereni işçiye karşı koruyan bir emniyet sıbabıdır.
Ya işvereni koruyor yani bizim sendikalarımız.
Evet, evet, ben 14-15 senedir taşeron işçiyim.
Evet.
Bir tane sendikacı sen kimsin? Gel seninle sendikal mücadele verelim. Gel seni sendikal mücadeleye dahil edelim demediği gibi benim iş kolumda 5.000 6.000 işçinin çalıştığı iş kolunda 300 işçiyle toplu sözleşme imzalayan sendikanın bana dediği cevap, verdiği cevap, siz taşeron işçisiniz, biz sizinle işbirliği yapamayız, mevzuatımıza aykırı demiştir.
Adnan Bey süremiz bitiyor.
Böyle bir sendikal anlayışın olduğu yerde biz bunları sendika olarak kabul etmiyoruz.
Araya gireceğiz. Mustafa Bey'in de kısa bir sorusu var. O soruyu da bir cevaplandırırsanız memnun olacağım.
Evet.
Buyurun.
Adnan Bey, bu Çalışma Bakanı kölelerden beter bir durumda demişti ve bununla ilgili çalışma yapacağız dedi. Yasayla özellikle kıdem tazminatı için 3 yıllık sözleşme yapılacak denildi. Ancak bunun detayları açıklanmadı anladığım kadarıyla. Sizin de şikayetinizin en büyük nedeni bu. Çünkü yeni 3 yıllık sözleşme için şirketler çağırdığı zaman tüm haklarınızı, geçmişteki haklarınızı yakın, yoksa bu sözleşmeyi imzalamayacağız gibi bir intiba izlenimi aldık. Doğru mudur?
Ya hocam şimdi zaten bir hukuk, geçen Sayın Başbakan'ın yani yeni bir torba yasa dediler önce, sonradan dediler işte yeni bir torba yasa olmayacak falan.
Evet.
Oradaki açıkladıkları bir gerekçe var, tam bir garabet.
Evet.
Sayın Çalışma Bakanı diyor ki mahkeme hakkı, mahkeme kazanmış işçilerle ilgili bir torba yasa. Ya kardeşim mahkeme kazanmış adamla ilgili yasa mı olur ya, sen mahkemenin kararlarına uysana.
Aynen. Evet.
Doğru.
Yani burada zaten mahkemelerde kazanılmış hakların hile ile bir tür ortadan kaldırılmasına yönelik bir çare arayışı var hükümetin.
Kesinlikle en büyük hata orada yapıldı zaten.
Hükümetin burada adalet arayışı yok.
Evet.
Kazanılmış mahkeme hakkı üzerine bir torba yasa çıkarılması bu bir hukuk garabetidir yani.
Yani bir nebze göz boyama gibi.
Abi bu tamamen yanıltmaya yöneliktir. Eğer şunu herkes kamuoyu not etsin, işçi arkadaşlar not etsin.
Adnan Bey araya gireceğiz. Son cümlenizi bir alabilir miyim?
Efendim,
Araya vermek durumundayız diyorum. Son cümlenizi bir alabilir miyim?
biz bu kanunun ne getirdiği o işçi sendikalarını, hükümeti açıklama yapmaya davet ediyoruz.
Evet. Hı hı.
İşçilere sizin durumunuz şundan sonra bu olacak.
Evet.
Bugün taşeron şirketler şimdiden başladılar bize. Diyor ki hakkın varsa mahkemeye git.
Evet.
Ve şunu da diyor peşinden. Eğer diyor sen diyor mahkemeye gidersen diyor seni bu işlerinde bir daha çalıştırmam.
Evet.
Hükümet sermayenin ve şirketlerin avukatlığını yapmasını bıraksın. Zerre kadar bir adalet duygusu, hakkaniyet duygusu varsa tarafsız bir heyet tarafından işvereni de işçiyi de mağdur etmeyecek, vatandaşlarını şirketlerin kölesi durumuna getirmeyecek bir sistemin yolunu bulmak mecburiyetindedir.
Teşekkür ediyoruz Adnan Bey.
Aksi takdirde hükümetlik görevini yapmıyor demektir.
Teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız ve renk kattınız. Tüm taşeron işçilerin bir an önce beklenen haklarına kavuşmasını biz arzu ediyoruz. İnşallah önümüzdeki programlarda tekrar görüşme imkanı bulursak memnun olacağımızı belirtmek isterim.
Efendim.